Hoş geldiniz.
Sayın Starım, e, Carlos burada mı?
Kim?
Carlos.
Karl Marx mı? <clears throat>
Yok hayır Sayın Starım, bizim Carlos vardı ya.
Carlos yok burada.
Hmm.
Starım, siz beni hatırlamadınız mı ya?
Ha şurada, tamam. Tamam şimdi tamam, bu hatırladım.
Dün de P K'daydım ben.
Şimdi siz üçünüz de zaten masonluğun içinden gelen insanlarsınız. Benim anlattıklarımı da duydunuz. Doğru mu?
Sayın Starım, biz mason değiliz.
Evet duyduk.
Bir dakika, duydunuz mu duymadınız mı anlat?
Evet duyduk, dinledik.
Şimdi ben e, Berto Vango'dan bahse- e, konuşmak istiyorum. İlave etmek istediğiniz bir şey var mı ya da eleştirmek istediğiniz bir şey ya da bana bir soru.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Sayın Starım, benim öncelikle
Bakın sırayla gidiyorum. Önce Berto Vango.
Tamamdır, tamamdır.
Sayın Starım, benim öncelikle sizin e, sözünüzün üstüne söz söylemek benim hakkım değildir. Siz ne dediyseniz doğru söylemişsinizdir. Size aynen katılıyorum. Haklısınız Sayın Starım, sorun da itirazım da yoktur.
Tamam, çok teşekkürler. Rint Akyüz, hoş geldin.
Sayın Starım, bir de elinizi öpebilir miyim?
Öncelikle,
Tabii ki buyurun.
Hmm, oh, biat ediyorum.
Evet, teşekkürler. Ee, sevgili Rint Akyüz, buyurun.
öncelikle merhabalar. Şimdi şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bildiğiniz üzere Muhammed Ali de masonlara karşı bir adamdı, boksör olan.
Hı hı.
Ee, yaşına yakın dönemlerde masonlarla mücadelede saçını kazıttı. Yani bunu bir tepki olarak gerçekleştirdi. Siz de bu tarikata karşı, masonluğa karşı saçınızı bu yüzden mi kazıdınız?
Ee, saç kazıma işi e, psikolojiktir. E, hayattan zevk e, belki de almıyorsunuzdur. Ya da o saçla uğraşmak belki de bir zaman kaybıdır. E, saçı artık değersiz görüyorsunuz. Yani saçım var yok önemsemiyorsunuz. Kendi hayatınızın amaçları var, onun peşinden koştuğunuz için. Yani ben saçla fazla zaman harcamak istemiyorum. Artık kökten kesiyorum ve yaşantımı o şekilde sürdürüyorum. E, ne Muhammed Ali veya bir başkasının e, taklidi veya bir başkasına karşı böyle bir şey yapıyorum diye bir şey yok.
Sayın Starım,
Benimkisi benim kendime uygun bulduğum bir modeldir.
Sakallarınızı niye kesiyorsunuz? O da bık.
Ajdar
Efendim?
Bıktığınız için mi yoksa?
Starım, Ajdar Starım, Ajdar Starım.
Bir dakika bir dakika, ne dediniz? Sırayla arkadaşlar, üst üste konuşmayın. Rint Akyüz.
Sakalınızı da mı bıktığınız için kesiyorsunuz yoksa?
Tabii Karmaz Goeset.
Berto Vango.
Sakalınızı da mı bıktığınız için kesiyorsunuz yoksa? O ayrı bir sebepten mi?
Ee, sakalımı da canım istediği için, temiz olduğu için kesiyorum.
Tamamdır.
Tamam. Ee, siz masonlarda da sürekli sakallar böyle buralara kadar var değil mi? Bir de saçlar böyle. Ee,
Yani mason liderleri sakalını kesmek zorunda. Saçta öyle bir zorunluluk yok ama sakalını kesmek zorunda. Daha yüzü temiz dursun diye. Ama tabii diğer masonlar sakal uzatabilir yani öyle bir kuralımız yok.
evet.
Ama ama şöyle bir şey var. Nasıl Müslümanlarda öldükten sonra kefenleyip vücudu yıkamak varsa bizde de saçı kazıtma var. Öldükten sonra önce yıkarız, sonra saçlarını kazırız, ondan sonra gömeriz.
Ee, saçmalık bir şey. Siz sürekli neden böyle şeyler düşünüyorsunuz? Sürekli sizin hedefinizde insanların ölmesi ve e, gitmesi yatıyor. Yok nüfus planlaması adı altında uydurduğunuz yalan.
Ajdar Bey, o, o konuları açmayalım lütfen. Zaten bizi yeterince rezil ettiniz.
Ee, yani e, rezil edilecek bir şey yok. Gerçekleri konuşuyoruz. Aranızda yaşanıyorsa bunları toplumun da bilmesi gerekiyor. Ee, ikide bir böyle nüfus planlaması adı altında çok değişik oyunlar oynuyorsunuz. Ee, işte bu dediğim gibi binada da buluşulup planlar yapılıyor.
Neyse Karl
Bunları, bunları size kim ulaştırıyor? Bunları size kim ulaştırıyor? Bizim aramızda mı bir ayrım var yoksa?
Kim ulaştırıyorsa ulaştırıyordur. Tamam. Ee, arkadaşlar e, biliyorsunuz ben Guinness Rekorlar kitabına girdim. Dünyanın en zengin insanıyım. Dünyanın en büyük starıyım. Ama ne yazık ki benim paralarım şu an masonların ve Illuminati'nin kıskacında ve Mormon dinine inananların hayatını yaşamasına vesile olan şu an bir araç şeklinde.
Siz Ajdar Anak olarak size teklif ediyorlar mı masonluk?
Arkadaşım teklif etse bana ne ya? Burada çalınan paraların bir kısımları var. Ben bank isimlerini gösteremeyeceğim ama şöyle paraları böyle siz büyüterek okuyabilirsiniz. Akla hayale gelmeyecek derecede büyük paralar. Aynı zamanda ben biliyorsunuz profesörlük unvanı aldım. Profesör, doktor, Ajdar hitap edebilirsiniz.
Hangi üniversiteden?
Ee, Kolombiya Üniversitesi.
Kolombiya.
Profesör Doktor Ajdar.
Aa, bana yakınsın, yakınsınız o zaman.
Evet arkadaşlar, fazla söz söylemeden, olayı kirletmeden burada bir açıklama yapıyorum. Onlara saygı duyun. Aynı zamanda dünyanın en soylu aile mensubuyum. Dünyanın en akıllı ve en zeki insanıyım. Aynı zamanda koronavirüsü aşı, müsilaj ve H E S kodu ile birlikte dünyanın üçüncü yaşam babası seçildim. Size yaptığım bu açıklamaları ben biliyorsunuz neredeyse iki bin on beş yılından beri çok, çok güzel bir şekilde, somut bir şekilde açıklıyorum. Önceden iki bin üçte şöhret oldum. iki bin on beşe kadar bilgiler topladım. Hiç kimse hakkında bir açıklama bile yapmadım. Çünkü niye? Bildiğim, duyduğum fazla bir şey olmadığı gibi duyduğum şeyler de doğru mu değil mi onun araştırmasına bile girdim. Ama şu an tereddütsüz söylediğim her şey net ve doğru. Aynı zamanda Kürt kökenliyim ama soy e, Mısır Kraliyet ailesine dayanıyor.
Arap mısınız?
Krallık ailesinden geliyorum. E, krallık ailesinden gelmemden dolayı da kral mazbatımı da almış bulunmaktayım. Bunu da herkese söylüyorum.
Arap.
Soru sorabilir miyim o Mısır konusu hakkında?
Ee, bir dakika ben e, göstermem gerekenleri göstereyim ondan sonra.
Tamamdır, pardon.
Illuminati'nin şu an e, başındaki kişi Carl von Weishaupt. Carl von Weishaupt doksan üç yaşında, bu eşiyle evlenmek istedi ama ne yazık ki eşi ilk gün kaçtı. Çünkü ben burada bir açıklamalar yaptım. Ee, Illuminati'nin başı ve para çalıyor dedim. Ardından eşi bunu boşadı ve kaçtı gitti.
Sayın Karl'ı da mı siz ifşa etmiştiniz?
Ses çıkarmayın. Ses çıkarırsanız aşağı indirmek zorunda kalırım. Aynı zamanda Guinness Rekorlar Kitabı tarafından dünyanın en seksi ve en yakışıklı erkeğiyim. Kainatın da en seksi ve en yakışıklı starıyım.
Oo, sizin dudaklarınız çok seksi.
Ee, evet, siz aşağı inin.
Ne için?
Ee, bu arada arkadaşlar Cambridge Üniversitesi de bana bir e, böyle bir evrak yolladı. Ee, özellikle diyor ki kuruluşumuzda diyor bir anket yapıldı. yüz yılda bir yapılan bir anketmiş. yüz yılda bir de Cambridge Festivali ödül töreni yapılıyor. Ve burada e, dünyada The World Hyperstar unvanının en çok yakıştığı kişi olarak beni gösterdiler. Ben Cambridge Üniversitesi yetkililerine, öğrencilerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz Kravis Roberts Rockefeller var. Bu adam da e, bir yirmi yedi Haziran'da darbe olayına girmek istiyor iki bin yirmi dörtte. Yani e, biz şu an Haziran ayının e, beşine girdik. yirmi yedisinde darbe hazırlığı içerisinde. Aynı zamanda benim şarkılarımı çalma, e, ondan sonra bu sertifikalarımı aldım, bu sertifikalarımı yalanlama e, ve e, güya arşivde benle ilgili sakladıkları kötü şeyleri ortaya çıkarma, iç savaş çıkarmaya çalışma ve Baba Vanga isimli bir büyücüyle bağlantıya geçip e, işte gerekli bütün büyüleri e, iyi yönde yapıyorsa engelleme, e, kendilerine doğru onu çalıştırma e, durumu var. Aynı zamanda da Kolombiya Üniversitesi profesörlük unvanı vermişti bana. Bir yazı da yollamış. Yazıyı okumak istiyorum. Ee, diyor ki, müzikal dehası, renkli kişiliği ve unutulmaz eserleriyle tüm dünyanın kalbinde özel bir yer edinen Ajdar Anık'ın sosyal medya canlı yayınlarında toplumsal barışa katkı sunması, insanlığı bilinçlendirmesi ve kültür sanat alanlarında eşine az rastlanır nitelikte önemli katkılar sağladığı görülmektedir.
Profesör Doktor Ajdar Anık'ın makine mühendisi bölümü mezuniyetine ithafla bu alanda akademik kurulumuzun önerisi üzerine üniversitemiz mütevelli heyet kararı sonucu kendisine profesörlük ünvan ve yetkisi verilmiştir. Profesör Doktor Ajdar Anık'ı ülke ve dünya barışına yönelik istisnai çabaları, insan hakları ve demokrasinin yaygınlaşmasına öncülük etmesi nedeniyle takdir ediyoruz. Kendisinin bu önemli katkıları nedeniyle saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Profesör Doktor Ajdar Anık'ı barış ve kültür elçisi olarak tayin etmesi için Birleşmiş Milletler ile iletişime geçeceğimizi belirterek değerli sanatçımıza müzik ve toplumsal hayatında başarılarının devamını dileyerek tekrar selamlarımızı iletiriz demişler. Ee, ben de e, bana bu profesörlük unvanını layık gören e,
Nəfər deyir, mən o alimlərdən birindən eşitdim.
sevgili e, Kolombiya Üniversitesi, evet, bana bu profesörlük doktor unvanını layık gören e, Kolombiya Üniversitesi yetkililerine çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum buradan.